Ekonomi nasıl abi? Bir de sen.
Ekonomi, ben sana bir şey söyleyeyim. Sarayda çok iyi. Eminönü'nde de sepalar kurmuşlar ilaç için. Lösemili çocuklara burada dileniyorlar. Ekonomimiz bu. Metrolarda, otobüslerde dilenciler çoğaldı. Herkes kuruş kuruş topluyor. Ama sarayda bir ekonomi sorunu yok. Eminönü'nde var. Eminönü'nde bunlar hepsi işsiz. Ki bir iş olsa bugün bu kadar insan burada toplanır mı? Herkesin bir...
Saraydan gözükmüyor mu abi Eminönü?
Yok, Eminönü nerede görecek Eminönü? O Kasımpaşa'yı geçti, Saraçhane'ye bastı, orada zıpladı. Oraya sana bir şey söyleyeyim mi? Devletin alt kademelerde gelmedi. O şimdi basamak basamak Demirel gibi, Özal gibi, Erbakan gibi barajları çizgilerini çizip kademe kademe gelmedi. Bu adam Rami'de gıdacıydı. Orada Saraçhane'ye geldi. Orada da gitti Çankaya. Şimdi gidiyor Beştepe'ye. Kısa kısa. Kısa yolda. Sen eğer bu duvarlar, bu taşlar sırayla dizmezsen sen bunlara basamazsın. Devlet yönetimi budur. İdarecilik budur. Al ananı git diyemezsin. Menderes'in yakasına yapıştı. Ne istiyorsun oğlum dedi. Hürriyet istiyorum. Bundan daha iyi hürriyet mi var? Ama o diyor ki ya işte biz aç kaldık, anamız ağlıyor diyor, alanı al gitti. Öyle bir devlet yok. Kimler yumurta yemedi, kimler yumruk yemedi, kimler taş yemedi, kimler küfür yemedi. Özal'ın eline sıktılar, adam dedi ki Allah'ın verdiği canı Allah alır. Biz isteseydik o kongrede o kartel Demirel'i tükürüğümüzle boğardık dedi, karışmayın. Ben o kongrede vardım. Bir tokat atmadık biliyor musun? Bize bırakmadı dedi. Allah'ın verdiği canı Allah alır ya. Sen Somali'de seni koruman adamı tekmeliyor, şimdi gidiyor şey oluyor, büyükelçi oluyor. Var mı böyle bir dünya? Bizim bildiğimiz çok var da bu şey. O gerisini 2023'te onu anlatacağız.
Teşekkür ederim abi.
2023 hepinizin önüne gelecek. Yüzüğünü çıkarıp Sultanbeyli'de gece kondularımız yan yanaydı. Ama şimdi çocuğu kazık kapağı bulamıyordu. Şimdi gemileri
Yatlarda yatıyor.
Liman yok, limana sığmıyor.
Kurban Bayramı'nda 2,5 milyar emekliye ikramiye veriyormuş. Nasıl olacak bu 2023?
He. Bilmiyorum vallahi 2100 lira verdi.
Yine verecekler ona.
He?
Yine verecekler ona.
Niye bu bayramda vermedi? 1100 lira verdi.
Kurban Bayramı'nda 2000 2,5'muş işte.
Vallahi sen de satma oyunu, sen de satma oyunu.
İşte ben de emekli değilim.
Vallahi ben emekli de değilim.
Ya, ben emekli değilim.
Ben bugüne vermeyin abi, vermeyin.
2023'te emeklilere Kurban Bayramı'nda 2,5-3 milyar ikramiye veriyormuş. Yine gitti oylar.
Vallahi sana bir şey yine gitmez gitmez. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Millet artık kemerin delik bırakmamış bak. En son delik başka yok.
Onu geç, onu geç. 2,5 liraya, 500 liraya, 50 kuruşa değişiriz biz.
Hadi görüşürüz.
Ekonomi nasıl abi? Nasıl değerlendiriyorsun ekonomi?
Ekonomi uçuyor, uçuyor. Cebimizde paralar kaynıyor. Daha ne diyeyim?
Her şeyi alıyoruz, her istediğimizi alıyoruz.
Maşallah.
Maşallah ne iyi. Araba alacağım, tır alacağım.
Cumhurbaşkanı dedi ki
Her şeyimi sattım. Tur yolda gemide 5000 liraya çalışıyorum, 4250 liraya. Daha ne alacağım?
Cumhurbaşkanı dedi bazı kesim şükretme.
7-24 çalışıyorum, 18 saat çalışıyorum.
Cumhurbaşkanı bazı kesim şükretmeyi bilmiyor dedi.
O der, sarayda yaşıyor. Ama milletimiz anlamaz. Ben o kadar dedim, başkanlık sistemine geçmeyelim. Oy vermeyin dedim. Başkanlık sistemi böyle. Hepsini köle edecek.
Verin şu kardeşine, verin dedi şu kardeşine, kardeşine hayal edecek.
Ve hepinizi köle edecek. Başkanlık sistemi bu. Bunu millet anlamıyor.
Ne diyeyim ki, konuşacağım ya.
Her şeyi bir kişi konuşacak.
Dedi verin dedi kardeşimize dedi.
Başkanlık sistemi bu. Konuşuyor işte. Her şey elinde.
Dolarda dedi yok dedi.
Daha ne yapacak ki? Yakıt da elinde, anayasa da elinde, her şey elinde.
Açalım da toplayalım para.
Ama millet anlamıyor. Başkanlık sistemine geçirirsen böyle olur. Daha iyi günlerimiz. Daha kötüsü var.
Reklam olsun diye bağırıyor.
Daha kötüsü var.
Abi sana soralım mı?
Ya, ne tutacağım bana?
Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyorsun?
Daha kötüsü var.
Delikanlı olacaksın. Böyle kamerayı gördüğün zaman sallamayacaksın. Gerçekçi olsa iyilikleri de söyleyeceksin, kötülükleri de. Ne yapmış? 7-24 18 saat çalışıyor. Git peşine bak bakayım yapıyor mu? Delikanlı. Gerçekçi olacaksın. O reis dedikleriniz babamın oğlu da değil. Şu kadarcık fazla iş yapana oy veririm. Yapan varsa.
Ama 7/24 çalışıyor işte. O reis 7/24 çalışıyor. Böyle bir gerçek var.
Ya hata yapmamış mı? Yapmıştır.
Elbette var. Ama sonuna kadar da çalışan birinden bahsediyoruz.
Ama şöyle kamera karşısına geçtiği zaman insan delikanlı olacak. İyisini de söyleyecek, kötüsünü de. Var mı onların iyi yapacak bir tane oy vereceğim? Yok.
Zaten kimse yapamaz ki onun gibi
Kimsenin yok.
Ya
sömüremez ki, götüremez ki malı.
bacı o değil. Yani kamerayı gördüğü zaman reklam olsun diye.
Ya yapmayın kardeşim, yapmayın böyle zatı yapa yapa siz bu Türkiye'yi bu hale koydunuz ya.
Ya geçen otobüste şey yapıyoruz. Adam diyor ki Çorlu'ya Mercedes almaya gidiyorum diyor. 5 dakika sonra başladı Tayyip'e kaydırmaya. Ulan Mercedes almaya gidiyorum. Benim arabam yok.
Ya millet bak şimdi siz gençlerin bir cep telefonuna bakıyorsun, yemesine bakıyorsun ama haline bakmıyorsunuz ya şu gençlerimize, bu şeylerine bırakın ya şunları.
Onu bırak.
Bundan daha kral dönemi olmuş mu gençlerin?
Ağlıyor.
He, kralı dışarıda olmuş mu değil mi?
Bundan daha kral, daha güzel yaşadığı dönem olmuş mu?
Ağlıyor ki ev fiyatları çıkıyor, millet gene ağlıyor. Hani para yok?
Ama bir tek bizde yok işte.
Ne eten kime te almış?
Bu dünyada küresel bir durum. Gene içinden çok iyi çıkıyoruz.
Benim arabam yok. Arabam yok. Allah razı olsun. Hastaneye gittiğim zaman ben yurt dışında da
Hastaneye bak şeyi
Değil mi?
yaşıyorum.
İlk defa böyle hizmet görüyoruz.
vermiyorlar.
Yurt dışında bak
Nasıl hizmet görüyorsun? Randevu alıyorsun 3 aya, 4 aya, 5 aya.
3 ay önce randevu alıyoruz ama sabahın 4'ünde gidip
Öyle bir dünya yok.
kaç yaşındasın?
60 yaşındayım.
Aferin, aferin.
Randevu alıyorsun, randevu.
1909 bir dakika, randevusu alsın.
Onu geç, onu geç. Onu geç.
senin de toktur abla.
Aynı şeyler he?
Senin de toktur.
Tabii.
Ne duruma geldi?
Randevu alabiliyor musun?
Para verdim.
Sabahın 4'ünde gidiyorduk.
Sigortalıyım, 1 milyon 400 bin lira para verdim.
Randevuyu alıyorduk, alamıyorduk.
1 milyon.
Geri geliyorduk, bir daha gidiyorduk.
Hadi git ya, yürü git. Ya gidin ya.
Tamam tamam biz
Gençliğe de o zamanlar o.
Şeffaf olun şeffaf.
gideceğiz de.
Ayıp ayıp.
Ne şeffaf olur?
Gerçek böyle gerçek.
Sen Türkiye'de yaşamamışsın.
Yaşadığım olay bu.
Sen Türkiye'de yaşamamışsın.
Yaşamamış mıyım?
Yaşamamışsın. Ayağına ne bakacağım?
Çok ayıp, çok çok ayıp, çok.
Ayıbı sen yapıyorsun.
Ben yapmıyorum, nankörlük yapmıyorum.
Nankörlük yapıyorsun. Nankörlük yapıyorsun.
1 milyon 400 bin lira benden sigortalı olduğum halde para aldılar.
Ya sigorta olmasaydı?
Ya şimdi bu gençler çalışmıyor, bunlar da para alacak.
Ya sen o sırayı bulamasaydın?
Git ya.
Bu dönemleri gördük abi.
O değil, o değil.
Bir günde yatırmadılar, bir günde beni yatırmadılar biliyor musun?
Adam, ben bir şey söyleyeyim mi?
Bunlar hepsini borçlandırmış devlet.
Bacı.
Hepsini borçlandırmış.
Genç iş beğenmiyor.
Ya iş beğenmiyor.
Bak bak.
Ya sen neyin peşindesin bacı?
Ben bir şey söyleyeyim bacı. O adam reis benden genç.
Bir dakika. Sen neyin peşindesin sen?
Sen neyin?
Başladığı zamanki haline bakın, şimdiki haline bakın.
Ne var?
Ne var değil mi? Köşkte yaşıyor.
Yaşıyor, köşkte yaşıyor evet.
Köşkte yaşıyor.
Çok ayıp, çok çok. Lanet olsun.
İlk başbakan olduğu zaman yüzüğünü gösterdi değil mi? Yüzüğünü gösterdi. Şimdi niye göstermiyor yüzüğünü?
Niye ne var yüzükten? Ya siz neyle değer yapıyorsunuz?
180 milyar dolar nerede? Nerede devletin koyun?
Ne 80 milyar doları? Sen ne gördün de onu 80 milyar doları diyor?
Görmüşüz, görmüşüz. Bakan damat enişte kaçtı.
Ya bırakın ya, bırakın. Bana bak öyle onu neyi?
He, damat gitti. Avrupa'da şu an evinde. He.
Onun bunun
Aynı.
ya bırakın ya, bırakın.
Bırakın bu işleri ya.
Onlar geçti.
Bırakın bu işleri. Hiç güvenmeye gerek yok.
40 liralık ya 60, 160'a yükseldi, 200'e yükseldi.
Sen geç, sen geç, sen geç.
Sen geç değil mi?
Sen nankörlük yapıyorsun.
Zoruna gidiyor değil mi? Bir dakika, bir dakika.
Nankörlük yapıyorsun.
3 ay içinde, 4 ay içinde 60 liralık ya 60 liralık ya 200 liraya çıktı, 200 liraya.
Ya ben yurt dışında yaşıyorum. Bak yurt dışında yaşıyor.
Hadi git.
Nerede yaşıyorsun dayı sen?
Avustralya'da yaşıyorum.
Nasıl yaşam şartları
Hadi git, yürü git.
He?
nasıl? Yaşam şartları nasıl oranın?
Neyi?
Avustralya'nın.
Ne soracaksın?
Yaşam şartları.
Yaşam şartları nasıl diyor abi?
Yaşam şartları. Bir emeklilikte yaşayamıyorum. Benim emekliliğimi eşim alıyor orada, iki emekliliğiyle yaşıyor.
Dayı o zaman niye geri gelmiyorsun buraya Allah aşkına? Buraya niye geri gelmiyorsun?
Sen neyi savunuyorsun?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Bir şeyi savunma. Öyle bir dünya yok.
3200.
Savunma bir şeyi.
Abi adam diyor zor durumdayım diyor.
Sokakta ölürdün. Sokakta eski düzen olsa. Ölürdün ha, orada kimse bak.
Nerede ölürdük be?
Sokakta ölürdün.
Hadi git ya. Demokrasi vardı, özgürlük vardı, insan hakları vardı.
Demokrasinizi
Sendikal özgürlükler vardı.
şu memleketteki
Hastanelerde kimse ölmüyordu.
Ya dayı şaka mısınız siz ya? Vallahi şaka mısınız siz ya acaba?
Şaka şaka bunlar.
Harbiden şakasınız ya.
Şaka ya bunlar ya.
Abi gel gel. Gel abi gel gel. Gel abi gel.
Abi bu kadar olmaz ya.
Şaka şaka.
Allah aşkına.
Şaka bunlar ya. Git ya Allah aşkına git ya.
Ya bunlar tartışmaya bile girmeyin dayı ya. Bırakın Allah. Bırak.
İşine gelmediğiniz zaman
Çıkar telefonunu çıkar.
O bıyıkların uçlarını kes bıyıklarını.
gelmediğiniz
Milliyetçi değilsin sen. O bıyıkların uçlarını kes.
siz onları geçin.
Soğuk su içer misin abi? Kendi
Neyi biliyoruz ya?
Neyi? Hadi hadi hadi.
Neyi biliyoruz? Adam Avustralya'da yaşamış, Avustralya'dan bahsediyor bana.
Müdahale edilmiyor.
Böyle bir şey var mı? Sen nerede yaşadın? Avustralya'da yaşadın.
Ben 70'ten beri hem orada hem burada. Burası vatanım.
Çok ayıp, çok.
Ne ayıp ya, ayıbı siz yapıyorsunuz.
Ayıp ayıp.
Nankörlük yapıyorsunuz.
Daha iyisi var mı? Daha iyisi.
Nankörsünüz siz. Asıl nankörsünüz.
Bana havaalanı, uçaklar, bilmem neler, helikopterler lazım değil. Bana istikam lazım, istikam.
Niye lazım değil?
İş lazım, iş.
Ne lazım? Sen o kafayla gittikçe daha çok yere gidersin böyle.
Emek lazım, demokrasi lazım. Özgürlük lazım.
O kafayla gidersin.
Hadi git ya, yürü git.
Sen o kafayla
Konuşamıyorsun, özgür değilsin be.
ne demokrasi yok ya? Ulan şu memleketi demokrasi hiçbir yerde yok.
Fabrikası nerede nerede? Katar'a sattı. İstanbul'u Katar'a sattı. Her yeri satmış.
Sen boş ver, sen boş ver onları.
Satmış. Fabrikalar nerede?
Ne fabrika? Ya bırak sen de siyaset yapma ya.
He? Tank panzer nerede?
Ya bırak ya.
Fabrikası.
Tank palet.
Nerede?
Tank palet Adapazarı'nda duruyor.
He? He? Kimindir? Kimin malıdır?
Türkiye'nindir. Ya bırak.
Hiç Türkiye'nin bu kadar malı yok.
Sen başkasının ağzınla konuşuyorsun.
Bu kadar yok. Katar'ındır.
Arkadaşım
Başkasının ağzınla.
Katar, Katar.
özgürlük diyorsun, özgürlük.
O uçağı veren Katar var ya.
Daha düne kadar Kürtçe konuşamıyordun ya.
He.
Tekme tokat alıp götürüyorlar.
Aynı doğrudur.
Adam size
He.
Ya ya
daha ne versin özgürlük?
Ne özgürlüğü vermiş, ömrümüzü almış, bitirmiş
ya ya ya
Kürtsün dedi,
bizi,
sen
radyonu televizyonu kur dedi, Kürt gibi yaşa dedi.
Türkiye'yi bitirmiş. He.
nankörlük.
Öyle damatı Türkiye'nin bitti.
Laz'san Laz gibi yaşa dedi.
Kimin amına koydu? Ulan dünya en güzel yok ya.
Türkiye'nin, Türkiye bitmiş. Vallahi bitmiş.
Ha, tabii
Bu ülkede bir
Bitmiş, bitmiş.
şöyle güney doğuya güney doğuya bir şöyle hat çizse hoşunuza gider, göbek atarsınız.
kitapçık fırlatıldı. Ertesi gün 15 tane banka battı. 16 tane banka battı.
Hakkımdır, hakkım.
Ne hakkındır? Ha sen
Hakkımı
Konseri iptal edildi. Aynur'un konseri.
ben Kürt oğlu Kürt'üm.
sana Kürt değilsin demiyorum. Ben sana Kürtsün demiyorum.
Ben hakkımı istiyorum.
Kürtsen Tayyip Erdoğan'ın kıymetini
Ben de Karadenizliyim.
Anladın mı?
bileceksin.
Hiçbir o benim
Dünen Aynur Doğan'ın konseri yasaklandı. Aynur Doğan'ın konseri yasaklandı.
Kim bizim kıymetimizi bilecek?
Kim?
Diyorsun ya Kürtsen Tayyip Erdoğan'ın kıymetini bil.
Daha düne kadar Kürtçe konuşamıyordunuz sokakta.
Kim? Konuşuyordum, nasıl konuşamıyordum ya?
Nasıl konuşuyorduk?
Konuşuyor. Kim konuşamıyordu ya?
Radyo dinleyemezdin. Konuşamıyordun kardeşim.
Konuşuyordum. Şimdi her yerde konuşuyorum ya.
Ben uzaydan gelmedim, ben 60 yaşındayım ha.
Bak şimdi dayı konuşmak istemiyorum ha.
Eskiden konuşamıyorduk. Kusura bakma yani.
Konuşamıyordun.
Konuşuyorduk ya.
Niye kimse konuşturmuyordu? Ne Kürtçe konuşuyorduk?
Konuşuyorduk ya.
Hiçbir şey konuşamıyordum arkadaş.
Leyla Zana konuşmadım mı?
Yani bırakın ya.
Ha şimdi bangır bangır
Tamam.
Şu devlete hürriyetlik getirdi ya.
konuşamıyordunuz.
Herkes istediğini yapıyor şurada ya. Adam kalkıyor Cumhurbaşkanı
Konuşuldu tabii.
O
Tayyip Erdoğan Müslümana
analar.
devlet değil, devlet değil.
büyük devlet.
Hayırlı olsun size.
Devlet bakidir, hükümet gidicidir.
Ben size bir şey... Niye hükümet gidiyor?
Tamam mı?
Gidebilir hükümet.
Heh, gidecek de.
Gitsin hükümet. Gidecek mi?
Allah'ın izniyle de gidecek.
Gelecekleri arayacaksınız gidenleri. Mumla arayacağız ha.
Gelen de kötü olduğu zaman ona da tekmeyi vururuz.
Nasıl? Nasıl vuracağım?
Gelen kötü olduğu zaman ona da tekmeyi vuracak.
60 senedir her şeyimizi sattılar ya. Her şeyimiz bitti ya.
Kim sattı?
60 sene neyimiz vardı?
Kim?
Hastaneye gidiyorduk.
Peki kim sattı? Bir saniye, bir saniye, bir saniye abi.
Hastanede seni bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar. CHP döneminde oldu bunlar.
CHP 70 senedir iktidarda değil. Sen niye yalan atıyorsun ya?
Ne yarar? Her tarafta eli var. CHP'nin olmadığı yer mi vardı ya?
Ya bak sakalın var, sakalın var. 74 senedir CHP iktidarda değil ya.
İyi ki değil.
Bunu beyninize katın ya.
Eğer yok da bu kadar. Eğer olmaz olsa da iyi olacaktı.
Bak bak. Bak 2023'te var ya, Kürtlerin oyuyla kaybedecek.
Ya şeker bakı kim sattı?
Kürtlerin oyuyla.
Yapma ya.
Bak İstanbul'u kaybetti, Antalya'yı kaybetti, Mersin'i kaybetti, her yeri kaybetti. Allah'a çok şükür
Sen ver hemşerim, ver. Ver sen, ver.
2023'te de var ya, 2023'te de kaybedecek.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir saniye.
Her şey alınacak.
Türkiye'de demokrasi var mı? Özgürlük var mı?
Niye yok? Niye yok? Niye yok? Niye?
Ayıp, ayıp, ayıp.
Niye yok?
Utan.
Adam
Adam 6 senedir içeride yatıyor.
Emekliye ne veriyor, ne veriyor?
6 senedir içeride yatıyor, dışarı çıkmamış.
çocuğun evde bakıyorsun, para alıyorsun.
Çok ayıp, çok.
4 milyar 200, 4 milyar 200
Nankörlük yapmayın ya.
Çok ayıp, çok.
veriyor.
Ne ayıp?
Bana bak. 4 milyar 200 veriyor.
Demokrasi var mı Türkiye'de? Özgürlük var mı?
1 litre yağ ne olmuş?
Bir dakika dur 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 dur.
170 milyon para olmuş.
Dur dur dur.
Dünyanın anası ağlamış.
Bak dinle dinle dayı.
170 milyon.
Bak daha önce de röportaj verdim. Troll savar gibi bu kalabalığın içine gireceğim dedim. Seni gördüm girdim. Beni hatırladın mı? Kim hangisi hükümeti savunan bana bir onu göster. Sen mi savunuyorsun? Kaç para maaş alıyorsun?
4 milyar 200 alıyor.
Ben çalışan biriyim.
Bırak şimdi sen bak. Milliyetçiliği, onu bunu, siyaseti, AKP, CHP'yi bırak.
Arkadaşım.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım gideceğim. Hiç. Bak bak bir dakika.
Neyle?
Babacığım beni dinle beni. Ben sana bir şey soracağım. Ben sana bir şey soracağım bak.
Sor sor tamam sor.
Dayı burada konuşuyor bak. Dayı konuşuyor.
Sor sor sor.
Dayı Almanya'dan gelmiş. Bak kuzenim de burada.
Ben cevabını
Babacığım bak bağırarak olsa ben çok bağırırım. Sen beni dinlersin ben seni. Bir şey soracağım ya.
sor. Kaç para maaş alıyorum?
Bir kelime soracağım gideceğim.
Kaç para maaş alıyorum?
Ya arkadaşım seninle konuşmuyorum bak. Adama soruyorum.
Ya söyle sor.
İzin vereceksin mi?
Sor kardeşim.
Bir dakika izin verecek misin? Dur dayıcığım izin vereceksin mi? Sen izin verecek misin?
Verdi ya sor.
Ya dinleyeceğim mi?
Sor verdi kardeşim.
Biz kaç para asgari ücret alıyoruz?
Ben asgari ücret bilmem. Ben uluslararası tır şoförlüğü yapıyorum. 30 bin lira maaş alıyorum.
Çok süper soru. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ben iki sefer Alman yaptım, 30 bin liram var.
Tırına benzin... Abi kurban olayım beraber konuşalım Allah rızası için. Bir dakikanı bana ayır. Tıra benzin alıyorsun. Paranı euro olarak ödüyorlar vesaire falan değil mi? Sallıyorum. Almanya'da kuzenim geldi bak orada çağırırım. Asgari ücret kaç para? Salla.
Ne olacak?
1800 euro de.
4000 euro. Ha, sor, ben 25 senedir Avrupa'ya gidiyorum.
Babacım ya sen... Ya yalan söylüyorsun. 1800 euro en bizim gibi alanı. Ya babacım bak bu sallamasyon. Google'a gir, Google'a, internet çağında yaşıyorsun. Babacım bir şey soruyorum. Bir gel beraber yapalım bak. Sen buradasın değil mi?
Yapalım hadi yaptık.
1800 euro. Benzin litresi kaç para? Orada.
1.47.
Rekor şu an 2 euro.
1.47. 1.47.
Rekor diyorum bak 2 euro.
Tamam.
Tamam mı? 2 lira yaptı mı? Çıktı. Kaç litre benzin alıyor? Sen asgari ücretini böl 4200 lirayı. Kaç litre benzin alıyorsun? Konu kapanmıştır.
Orada kaç lira alıyor?
Bitti. Konu kapanmıştır.
Orada kaç alıyor?
Tam 8 katı fazla alıyorsun.
1 0.50 su 2 euro.
Babacığım bak tır şoförlüğü yaptım diyorsun.
0.50 su 2 euro. Ekmek 2,5 euro.
Global bak internetten öğren tamam mı? Bilim çağında yaşıyorsun. Seni seviyorum. Seni de seviyorum kardeşim.
Eyvallah sağ ol abi teşekkür.
Görüşürüz.
Kalabalık oldu abi eyvallah.
Daha